Çalçene gündeme hoş geldiniz. Bugün yine hem futbol dünyasını hem de sosyal medyayı şöyle bir sallayan, bayağı konuşulan bir konuya giriyoruz.
Evet, gündem sıcak yine.
Aynen, konumuz Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Mauro Icardi. Adı bir hani ifşa deniyor ya, öyle bir iddiaya karıştı. Ve kendisinin buna verdiği tepki de yani en az iddianın kendisi kadar olay oldu diyebiliriz. Gelin bakalım neymiş bu işin aslı astarı, biraz deşelim. Şimdi olayın fitilini ateşleyen şey şu, Natasha Rey diye bir isim ortaya çıkıyor. Diyor ki Icardi şimdiki sevgilisi China Suarez'i benimle aldattı.
Oo, iddialı.
Hem de nasıl? Durmuyor, bir de kanıt olarak Icardi'nin gönderdiğini iddia ettiği ama yüzü tam belli olmayan bulanık çıplak fotoğraflar paylaşıyor Instagram'da. Yani olay burada başlıyor aslında.
Evet, bu bile yeterince konuşulacak bir şey ama işin ilginç bir katmanı daha var sanki.
Nedir o? Bu iddiayı ortaya atan Natasha Rey, Icardi'nin eski eşi. Hani olayla ayrıldılar ya Wanda Nara. İşte onun yakın arkadaşıymış.
Aa, bak bu ilginç işte.
Çok ilginç. Yani bu durum olaya bambaşka bir boyut katıyor, değil mi? Hani sadece bir aldatma iddiası mı yoksa eski defterler mi açılıyor, bir tür vekalet savaşı mı var acaba? Bu arkadaşlık bağı yani insanın aklına direkt başka şeyler getiriyor.
Tabii, ister istemez acaba diyorsun. Tam bu noktada da zaten Icardi devreye giriyor ve hiç öyle hani sessiz kalmıyor.
Hiç alttan almıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. İddiaları çok net bir dille reddediyor. Hatta diyor ki tam tersi asıl Natasha Rey bana hani ben istemeden durup dururken çıplak içerikler gönderdi.
Vay canına, karşı hamle yani.
Tam bir karşı hamle. Hatta bunu desteklemek için Rey'den geldiğini iddia ettiği bir mesajlaşma ekran görüntüsünü de paylaşıyor. Yani savunmadan çok direkt saldırıya geçmiş gibi.
Epey agresif bir strateji bu, evet. Paylaştığı mesajın tonu da zaten bunu gösteriyor. Benimle oyun oynamayın, buraları yakarım falan gibi şeyler yazmış.
Çok net.
Çok net. Yani adımı kullanarak prim yapmayın, sevgilimi kandırmaya kalkmayın diyor resmen. Elinde başka kanıtlar olduğunu ama işte Instagram kuralları falan o yüzden paylaşamadığını da eklemiş. Bu da ilginç bir detay. Hem bir gözdağı hem de bakın bende daha neler var iması.
Güç gösterisi yapıyor aslında.
Ve kesinlikle bir güç gösterisi.
Ve bu gösteri bitmiyor. Sonra bir paylaşım daha yapıyor. Orada da Rey'in paylaştığı fotoğrafların kalitesizliğine, hatta belki de sahte olabileceğine dikkat çekiyor. Hani bari daha inandırıcı yapsaydınız, bu ne ucuz işler gibi bir laf ediyor.
Teknik bir savunma gibi duruyor bu da. Evet ama asıl ilginç olan ne biliyor musun? Bu mesaja bir fotoğraf ekliyor. Galatasaray'ın Manchester United'ı yendiği maçtan bir kare.
Altına da Old Trafford'da ne zafer ama.
İşte burası çok katmanlı bence. Yani bir yandan siz bunlarla uğraşın, ben kazanmaya devam ediyorum, güçlüyüm mesajı veriyor olabilir.
Olabilir.
Diğer yandan da hani konuyu dağıtma, gündemi değiştirme, dikkatleri kendi başarısına çekme çabası da olabilir. Belki ikisi birden.
Evet, kişisel bir krizi profesyonel bir başarıyla örtme veya dengeleme hamlesi gibi. İmaj yönetimi yani.
Aynen öyle. Bu tür durumlarda çok kritik zaten bu hamleler.
Tekrar başa dönersek, aslında Rey'in paylaştığı ilk fotoğrafta yüzün net olmaması, yani iddianın temelini en başından biraz sallantılı kılıyordu sanki.
E tabii yani kanıt olduğu iddia edilen şeyin kendisi bile net değil, muğlak.
Evet. Bu da bizi aslında sosyal medyadaki bu ifşa olaylarının genel bir problemine getiriyor. Yani ortaya atılan dijital kanıtlar var ya, fotoğraf, ekran görüntüsü falan. Bunların gerçek olup olmadığını anlamak çoğu zaman çok zor, hatta imkansız. Bu belirsizlik de manipülasyona çok açık bir kapı bırakıyor. Herkes kendi gerçeğini sunuyor, kendi hikayesini anlatıyor.
Takipçiler de kime inanacağını şaşırıyor.
Aynen öyle. İşte Icardi'nin bu kadar direkt ve sert karşı atağı da belki bu belirsizliği kendi lehine çevirme stratejisinin bir parçasıdır. Kim bilir?
Gördüğümüz gibi yine sosyal medyada hızla yayılan iddialar, karşı iddialar, kişisel çekişmeler, spekülasyonlar.
Evet, tam bir çorba yani.
Evet, tam bir gündem maddesi.
Bu sis perdesinin ardında kim haklı, kim haksız, gerçeğe ulaşmak gerçekten zor görünüyor. Herkese iyi akşamlar dileriz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.